Zararı yok. E zaten
Özellikle bu e, Nisan'ın başından itibaren bir Nisan otuz bir Mayıs itibariyle bu köye dönüş projesi kapsamında çok ciddi müracaatlar yapıldı bize. İl Özel İdaresi'ne. Bizim özel idare bütçesinde bu iş için ayrılan herhangi bir ödeneğimiz yok. Bununla ilgili biz özellikle girişlerimize, e, nizamiyelerimize bu işle ilgili ödeneğimizin olmadığını ifade etmemize rağmen müracaatlar halen devam ediyor bu şekilde. Tabii vatandaşın dilekçe hakkına engel olma gibi bir yetkimiz yok. Dilekçeleri almak durumundayız. Bugüne kadar yanlış olmasam dün akşam itibariyle altmış bine yakın müracaatta bulunulmuş. Çok ciddi rakamlar bunlar. Ee, olmayan bir bütçe, e, olmayan bir proje, projenin kendisi var. Yani köye dönüş projesi kapsamında daha önce e, malumlarınız olduğu üzere böyle bir yardımlar da yapıldı. Daha sonra beş bin iki yüz otuz üç yasak kapsamında ciddi ödemeler yapıldı. Diyarbakır'da yanlış olmasam e, altı yüz milyona yakın bir ödemeler yapıldı. Vatandaşın en son yaptığı müracaatla ilgili bize herhangi bir talimat, herhangi bir yetki verilmiş değil. Böyle bir bütçemiz de yok. Bununla ilgili vatandaşla uyardık. Buna rağmen dilekçeler geldi. altmış bine yakın dilekçemiz var. En son Sayın e, Valimizin talimatları ile biz bir e, duyuru hazırladık. Şu anda mahalli gazetelerde o duyurularla o dilekçelere o şekilde cevap vermiş olacağız. Yani altmış bin tane insana o dilekçe hakkı kapsamında tek tek cevap verme imkanı da bulamıyoruz. Bunu gazete ilanıyla vatandaşlar şu anda böyle bir ödeneğimizin olmadığını vatandaşa bildirmiş olacağız. Durum bundan ibarettir. İleriki süreçte ne olur? Tabii bu bizim bileceğimiz işler değil ama şu andaki mevcut durumuyla böyle bir şey söz konusu değil, yoktur. Yok.